Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilgisi Öğretmeni Uğur Tarım. Bugün size uçan CD yapacağım arkadaşlar. Masanın üzerinde CD'miz uçacak. Bunun için gerekli malzemeler balon, şöyle açma kapama uçlu bir tane su kapağı, şöyle açma kapama yeri var. Şöyle çektiğiniz zaman açılıyor. Su içebiliyorsunuz. Kapattığınız zaman su akımı falan duruyor. Şu şekilde göstereyim. Bir de CD. İlk olarak kapağımızı alıyoruz. CD'mizin üzerine yerleştiriyoruz. Şöyle tam ortasına gelecek şekilde, buna dikkat edin. Ve dışarıya hava kaçırmamasını önleyin mutlaka. Bunlar önemli. Evet, şu anda biraz beklediğimiz zaman sistemimiz kurduk. Silikonun kurumasını beklediğimiz zaman sistemimiz çalışacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar CD'mizi uçuralım. Bakın ne kadar güzel hareket ediyor. Gördünüz mü? Şöyle göstereyim size. Bugün uçan CD deneyiyle karşınızdaydım. Eğer deneyimi beğendiyseniz kanalıma abone olun, yorum bırakın, mesaj atın, beğenin arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.